Merhaba arkadaşlar. Hemen başlayalım. Önce root oturumuna geçiyoruz. Root. Allah Allah, yanlış girdik şifreyi. Tamam. VirtualBox falan filan. Açıldı. Sanal makinamız Poyraz. Aç abi. Değiştir. Enter'la. Evet, açıldı. Şimdi makinamız tira diyelim. Arch tabanlı Arch. Arch tabanlı bir makina. İsmi de ND, pardon. Bu yanlış tuşa basınca arka arkaya yapıştır yaptı. ND Avor Os. Ben bile söyleyemiyorum adını. Artık nasıl bir isimse. Arch tabanlı ND Avor Os. Her neyse. Şimdi root oturumuna geçelim sanal makinamızda. Şimdi biz bugün Tor Browser kuracağız. Tor Browser. Şimdi Tor Browser'ın kurulumuna yazdım. Şöyle yazdım. Dedim ki pacman -s Tor Browser dedim. Bulunamadı dedi. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız eğer benim yaptığımı yapın. Şimdi pacman -ss dediğimiz zaman daha sonra gireceğimiz ismi paket depolarında var mı yok mu ona bakıyor. Mesela şimdi Tor diyelim abi. Tor grep browser diyelim. Şöyle olacak. Paket depolarında içeriğinde Tor geçenleri getirecek. Sonra da bana browser, onun da içeriğinde browser olanları yazacak. Bir yazsın. Bakın şurada Tor browser bulmuş. Launcher bu değil bence. Şurada Tor browser N bulmuş. Tor browser n. Tamam, paket bu. Paketi bulduk. Hani Tor browser deyip ya da herhangi bir paket kuracağınız zaman eğer bulamazsanız şu şekilde bilgileri girip paketin tam adını öğrenebilirsiniz. Tam adını öğrendik. O zaman şimdi kurabiliriz. Pacman -s tor browser -n Enter'layalım. Geldi. Yaklaşık 82 megabaytlık bir dosya. 82 megabaytlık indirme. Dosya değil de indirme diyelim. Enter dedim.
Bakalım ne kadar sürede indirecek. Canım sıkıldı ya. Şöyle bir. Ha, bu da güzel. Bunda kalsın. Ve kurulum bitti. Şimdi Tor browser dersek zaten buradan browser çıkıyor. Şimdi root oturumundayım. Root oturumda da açabilirim. Normal oturumda da açabilirim. Tor browser n diyelim. Ha. Root oturumda açmada hata oldu. Neyse, problem yok. Normal oturumda açalım. Normal oturumda buradan da açabilirim. Şuradan şu şekilde açabilirim. Ya da açsın da. Şu şekilde açılabilir bu. Ya da normal oturumda şuradan Tor derim. Browser derim. Aha, buradan çıktı. Aynı şey. Şimdi bizim ülkemizde Tor engelli. O yüzden configure, yani ayarlamalarını yapmamız lazım. Tor benim ülkemde censored, yani kapalı diyor. Her neyse, kapalı değil, bilmiyorum ya. Pek İngilizcem yok. Köprüleri OBFS 4 seçtim. Şu alttaki Çin'de çalışıyormuş. Works in China. Biz Çin'de değiliz ya, ne gerek var. Connect diyelim abi.
Geldi abi bizim Tor browser. Şimdi bu Tor browser Tor ağının IP adresiyle internete çıkış yapmanızı sağlıyor. Örnek bunda MyIP diyelim mesela. Şimdi Tor ağı Türkiye'de kapalı. Bu yüzden bridge'ler yani köprüler yoluyla çıkış yapılıyor. Tabii köprülerden geçtiği için de internet biraz yavaşlıyor tabii bu durumda. Bakın şimdi country unknown dedi. Bir de normal IP adresimize bakalım şimdi burada. Ha şuraya da alalım şöyle. Şimdi bu bizim normal IP adresi. 78 188 5.83. Bu da Tor'un bize verdiği IP adresi 146 59 225 195. Doğru mu? Doğru. Şöyle diyelim abi. Geo IP lookup 146 nokta 59 nokta 225 nokta 195 Fransa'ymış. Bir de aynı işlemi şey için tekrarlayalım. Kendi IP adresimiz için tekrarlayalım. Türkiye. Olay şöyle. Ben normal IP adresim 78 188 5.83. Doğru mu? Doğru. Tor ağına bağlandım. Yani Tor browser'la Tor ağına bağlandım. Tor ağından bana verilen IP adresi ise 146 59 225 195.